Edirne'de Tunca Nehri üzerinde biriken çöpler çevresinden geçenlerin dikkatlerini çekiyor. Nehir üzerinde alkol şişeleri, poşetler ve büyük ağaç kabukları çirkinlikleriyle göze batıyor. Kentte Tunca Nehri'nin kirliliği konusu son zamanlarda sıkça gündeme geliyor. Nehirde yüzen ağaç parçaları, alkol şişeleri, ağaç yaprakları, çeşitli çöplerle kötü bir görüntü oluşturuyor.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Alp Atamtürk adındaki bir vatandaş, Tunca Köprüsü'nün hemen altı burası. Alkol şişeleri, yosunlar, büyük ağaç parçaları ne ararsan var. Yerli yabancı turistler bunları gördüğünde Edirne için nasıl bir izlenim olacak acaba? Yetkililerden burayı temizlemelerini bekliyoruz. Sadece Tunca Nehri değil, Meriç Nehri de öyle. Nehirlerimize gereken önem gösterilmiyor şeklinde konuştu.